Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bu bölümde sigortaların nasıl çalıştığına ve devrede nasıl kullanılacağına değineceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer kanalımıza ilk kez konuk olduysanız kanalımıza abone olabilir ve eski videolarımızı inceleyebilirsiniz. İlginizi çekebilecek birçok videomuz mevcut. Sigorta, adından da anlaşılacağı gibi devrede bir şeylerin yanlış gitmesi durumunda riskleri ortadan kaldırmaya yardımcı olan parçadır. Sigortalar sizi ve devrenin geri kalanını korumak için kendilerini feda ederler. Basit bir benzetme ile sigortaları zincirin en zayıf halkasına benzetebiliriz. Devreye bilinçli olarak zayıf bir halka eklemek, herhangi bir sorunda ilk olarak nerenin bozulacağını kontrol etmemizi sağlar. Her devrenin yaptığı iş ve kullanılan malzemeye göre belli sınırları vardır. Bu sınır devrenin çekebileceği akım miktarını belirler. Eğer bir devre üzerinden kaldırabileceğinden daha fazla akım geçerse, aşırı ısınmadan dolayı yanmalar başlayabilir veya hassas parçalar zarar görebilir. İşte sigortalar tüm bunlar başlamadan önce kontrollü bir şekilde bozuldukları için elektrik bağlantısını keser ve devrenin geri kalanını korurlar. Bu yüzden sigortayı mümkün olduğunca güç kaynağına en yakın konuma yerleştirmeliyiz. Çünkü sigorta öncesinde gerçekleşecek bir kısa devre veya aşırı yüklenmede sigortanın bir faydası olmayacaktır. Piyasada çok farklı şekil ve değerlerde sigortalar bulabilirsiniz. Bu bölümde sigorta çeşitleri yerine sigortanın nasıl çalıştığını ele alacağız. Bunu da şu anda elimde bulunan birkaç basit sigorta türü üzerinden gerçekleştireceğiz. Kullanacağımız sigortalardan ilki devrelerde sıklıkla karşılaştığınız cam sigortadır. Cam sigortalar iki iletken uç arasında cam yalıtımdan oluşur ve iç tarafta iletkenleri birleştiren ince bir tel bulunur. Bu telin normal kullanımda dayanabileceği amper miktarı cam sigortalar üzerine yazılıdır. Örneğin elimdeki bu cam sigortalar sıfır nokta yirmi beş amperden beş ampere kadar değişiyor. Sigortaların üzerlerinden geçirebilecekleri akım miktarı çok önemlidir. Devrede bir sigorta kullanılacağı zaman değerinin devrenin değerine oldukça yakın olması gerekir. Bu yüzden elinizde çeşitli değerlerde sigorta bulundurmanız önemlidir. Bu ikinci sigorta tipi ise genelde arabalarda kullanılan bıçak tipi sigortalardır. Bunların çok sık kullanılan iki farklı boyutu vardır.
Bunların geçirebileceği amper miktarı ise üst taraflarına yazılmıştır ve renk kodlarıyla kodlanmıştır. Gördüğünüz gibi aynı renkte olan her iki sigortada da amper değerleri eşittir. Bunların da atıp atmadığı iç kısımdaki ince hatta bakarak anlaşılır. Şimdi kısaca bu sigortaları devrenize bağlarken kullanabileceğiniz aparatlardan bahsedelim. Elimde görmüş olduğunuz bu sigorta tutucuyu doğrudan P C B üzerine monte ederek cam tipi bir sigortayı doğrudan devrenize entegre edebilirsiniz. Genelde elektronik cihazların arka tarafında bulunan bu tarz bir vidalı sigorta tutucuyla da devrenize dışarıdan değiştirilebilir bir sigorta uygulayabilirsiniz. Bu şekilde kablo üzerinde sigorta tutucuları da vardır. Bunu doğrudan güç kaynağından devrenize giden artı kablosunun üzerine monte edebilirsiniz. Bu sigorta kabı ise bıçak tipindeki mini sigortalar içindir. Üst tarafının kapanması sayesinde içine su geçirmeyi de engeller. Bu sigortayı da yine güç kaynağından devrenize gelen artı kablosu üzerine monte edebilirsiniz. Şimdi hemen deneylerle sigortanın nasıl çalıştığını anlayalım. Devre olarak çok basit bir L E D devresi kullanacağım. on dört voltluk bir güç kaynağımız ve bu kaynağa bağlı on iki voltluk bir L E D kullanacağım. Güç kaynağımızın çıkışı beş ampere kadar akım sağlayabiliyor. Burada önemli bir noktaya değinmem lazım. Devremizde bize gereken akım ne kadar düşük olursa olsun, genelde güç kaynağının ne kadar akım sağlayacağını biz kontrol edemeyiz. Örneğin arabada kullanılan on iki voltluk bir lamba sadece yirmi beş miliamper çekecek olsa bile arabanın aküsünden lambaya altmış amperlik bir akım ulaşır. Normal şartlarda bu herhangi bir problem oluşturmaz. Ancak bir kısa devre durumunda kablo üzerinden akabilecek çok fazla akım olduğu için aşırı ısınmaya ve yangına sebebiyet verebilir. Kurduğum bu L E D devresinde L E D üzerinden sadece yirmi beş miliamperlik bir akım geçiyor. Çekilen akım çok düşük olduğu için krokodil kabloları da en incesinden tercih ettim. Yani çok fazla akıma dayanamayacak tipten kablolar bunlar. Normal çalışma senaryosunda kablo ve L E D'ler sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Peki normalin dışına çıkıp L E D yerine bir halojen lamba bağlarsam ne olur? Bakın şu anda devrede herhangi bir kısa devre yok. Ancak oldukça güçlü olan halojen lamba güç kaynağından üç amperden daha fazla akım çekiyor. Bu da oldukça ince olan kablolar üzerinde ısınmaya sebep oluyor. Bakın belli bir süreden sonra kablodan dumanlar çıktı ve lamba söndü. Şimdi isterseniz krokodil kablonun içine bakalım. Gördüğünüz gibi kablonun üzerinden geçen ve taşıyamayacağı kadar yüksek akım kablo üzerindeki plastiği eritmiş ve hattı koparmış. Kablonun kırılan kısmını tamamladığım zamansa gördüğünüz gibi lamba yanıyor ancak aşırı ısınmadan dolayı kablo da erimeye başlıyor. Bu durumun uzun sürmesi ve kablonun kopmaması aşırı ısınmaya ve sonucunda yangına sebebiyet verebilir. Şimdi bu devremize bir sigorta ekleyerek güvenli hale getirelim. L E D'imiz normal çalışmada sadece yirmi beş miliamper akım çekiyordu.
Elimdeki en küçük cam sigorta olan iki yüz elli miliamper yani sıfır nokta yirmi beş amperlik sigorta bu konuda bize yeterli olacaktır. Güç kaynağından gelen artı kablosuna seri bir bağlantı olacak şekilde cam sigortayı ekliyorum. Ardından normal L E D bağlantımıza devam ediyorum. Bakın şu anda yirmi beş ile otuz miliamper arasında güç çeken L E D'imiz normal bir şekilde yanıyor. Bakalım bu defa L E D lambayı halojen lambayla değiştirdiğimiz zaman ne olacak? Lambanın bağlantısını yaptım ancak güç kaynağımız şu anda kapalı. Yine az önceki gibi on dört voltta güç kaynağını açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi saniyeler içinde cam sigortanın içindeki tel yandı ve koptu. Böylelikle devre üzerindeki geri kalan kabloların hiç ısınmaya bile fırsatı olmadı. İsterseniz sigortanın atma anını bir daha izleyelim. Sigorta içindeki ince tel, yani zincirin en zayıf halkası kontrollü bir şekilde yanıyor ve kopuyor. Böylelikle devremizin geri kalanı kurtuluyor. Şimdi yeni bir cam sigorta kullanarak kısa devre durumunda ne olduğuna bakalım. Aslında kısa devre az önce yaptığımız gibi devreden aşırı akım çekilmesi demektir. Artı ile eksi uçlarının doğrudan temas etmesiyle beraber güç kaynağı ne kadar akım sağlayabiliyorsa hepsini bir anda kablolardan geçirmeye başlar. Böylelikle kablolar aşırı ısınır ve yanmaya başlarlar. Gördüğünüz gibi yine kablolar birbirine değer değmez sigorta atıyor ve risk ortadan kalkıyor. Peki atan bir sigortanın yerine takabileceğimiz aynı değerde bir sigorta yoksa ne yapmalıyız? Örneğin şu anda atan sigorta sıfır nokta yirmi beş amperdi. Ancak elimde sıfır nokta yirmi beş amperlik sigorta olmadığı için beş amperlik bir sigorta takıyorum. Ya da sigorta yerine ince bir tel takarsam ne olur? Bunların ikisi de oldukça tehlikeli çözümlerdir. Çünkü normalde sigorta iki yüz elli miliamperin üzerinde akım geçmesi durumunda atması gerekirken bu defa yerinde beş ampere kadar atmayacak bir sigorta var. Bu aslında kısaca devreden sigortayı çıkarmak gibi bir şeydir. Bakalım şimdi devremize beş amperlik bir sigortayla ne olacak? Sonuçların daha rahat görülebilmesi için krokodil kablolar üzerindeki plastik kaplamaları çıkarıyorum. Bakın gördüğünüz gibi halojen lamba son güçte yanıyor ve üç amperin üzerinde akım çekiyor. Ancak sigortamız beş amperlik olduğu için bu akıma dayanıyor ve atmıyor. Bu şekilde çalışma süresi arttıkça bu kadar yüksek akım için tasarlanmamış olan kablolar aşırı ısınmaya ve duman vermeye başladılar. Kablodan çıkan duman miktarı giderek artıyor. Artık bir noktada gördüğünüz gibi kablo üzerindeki yalıtım erimeye başladı. Tüm bunlara rağmen sigorta hala atmadı. Yani şu anda sigortanın devrede hiçbir etkinliği yok.
Şimdi isterseniz lambayı devreden çıkaralım ve doğrudan kısa devre durumunda ne olacağına bakalım. Bakın beş amperlik sigorta doğrudan beş amperlik kısa devre durumunda bile atmıyor ve kablolar kopana kadar yanıyor. Örnekte kullandığım kablolar çok ince olduğu için üzerindeki plastiği tutuşturamadan önce kopuyorlar. Ancak bu durumun evlerdeki kablolar gibi kalın kablolar olduğunu düşünürseniz eğer, çok kısa bir sürede üzerlerindeki plastiği veya çevrelerindeki eşyaları tutuşturacak kadar ısınabilirler. Elektrik kontağından çıktığı söylenen birçok yangın işte bu şekilde ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu bilgiyle beraber bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ancak geleneksel olarak yavaş çekimde bir sigorta patlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Yaptığımız deneylerde bir türlü patlatamadığımız bu beş amperlik sigortayı on iki volt yirmi amperlik güç kaynağına bağlayarak patlatmaya çalışalım. Hazırsanız kısa devreyi başlatıyorum. Dikkatinizi çektiyse aynı güç kaynağına bağlı olan aydınlatmam kısa devre süresince sönüyor, ancak sigorta atıp devreyi açtıktan sonra tekrar yanıyor. Evet arkadaşlar, sigortalarla ilgili bu bölümümüzü beğendiğinizi umuyorum. Her zaman olduğu gibi fikir ve düşüncelerinizi bana yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.